Tamam, bu kadar mucizevi olmayabilir ama benim de saçlarım için kullandığım gizli bir sıvım var. Yarım saat beklettikten sonra duşa gireceğim. Ne olduğunu sonra anlatacağım. Geldim ama önce kısa bir deney yapacağız.
Bu cam tüpün alt kısmına çeşme suyu, üst kısmına ise zeytinyağı koyacağız. Çalkalayıp karıştıracağız. Bir dakika bekledikten sonra göreceğiz ki her ikisi tekrar ayrışmış. Şimdi aynı deneyi makarnasuyu ve zeytinyağı ile tekrarlayacağız. Çalkalayıp iyice karıştıracağız. Bir dakika bekledikten sonra burada farklı olan şey birbirlerinden ayrışmamaları olacak. Bunun sebebi makarna suyundaki dirençli nişasta ve zeytinyağındaki yağ asitlerinin bir emülsiyon oluşturması. Bu etki bağırsakta da benzer şekilde iyi bakterileri besleyen probiyotik bir ortam yaratır. Ayrıca makarna suyunun içerisindeki vitamin ve mineraller de bu faydayı katlar. Bu nedenle makarna suyunu lavaboya dökmek yerine çorba yaparken, bakliyatları bekletirken ya da hamur mayalarken kullanmak en sağlıklısı.
İşte makarnasuyu bu prebiyotik özelliği, içerdiği magnezyum, fosfor ve B vitaminleri sayesinde saç terimiz ve saçlarımız için de faydalı. Ben içerisine bir şey daha koydum. Hadi yapalım.